Merhabalar arkadaşlar. Bugün psikolog Fatma Yıldız'la çocuklarda tuvalet eğitimini konuşacağız. Fatma, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız Ayhan Bey?
Çok teşekkür ederim. Seni de iyi gördüm, yine enerjik gördüm. Şahane bir program olsun.
Evet, çok iyiyim. Harika bir konumuz var bugün.
Muhteşem. Hem harika hem de bazı ebeveynlerin çok kaygılandığı, değil mi? Çok merak ettiği bir konu.
Evet ve çok güncel. Her dönem çok güncel.
Çok
Her ay çok güncel bir konu.
güncel.
<laughs>
Peki, ilk soruyla başlayalım.
Tabii.
Arkadaşlarımız sosyal medyadan ve kulisten sorular derlediler ve genel olarak da klinisyenlerin karşılaştığı soruları derlediler.
Hı hı.
Tuvalet eğitimi için doğru zaman ve doğru olmayan zaman nedir?
Güzel bir soruyla başladınız. Öncelikle ben o zaman doğru olmayan zamandan bahsetmek istiyorum. Ne demek bu doğru olmayan zaman? Öncelikle şu konuda bir anlaşalım istiyorum ebeveynlerle. Öncelikle anne ve baba ebeveyn olarak hazır mı bu sürece? İlk kilit nokta bu. Evet, çocuğun hazır bulunuşluğunu zaten konuşacağız ilerleyen süreçlerde ama anne ve baba olarak, yani bakım verenler olarak bizler hazır mıyız? Süreci kontrol etmek için yeterli psikolojide miyiz ve sabır skalamızı yükselttik mi bu sürece başlarken? Buralar okeyse sonrasında zaten ben ilerleyen süreçlerde de size kritik bilgiler veriyor olacağım. Evet, diyelim anne baba hazır ya da bakım verenler, anneanne, babaanne ya da bir bakıcı vesaire. Yani evde kimler varsa bakım veren sürecinde. Herkes hazırsa bu sürece, şimdi onu konuşalım istiyorum. Doğru olmayan zamanlar şöyle oluyor Ayhan Bey. Eğer değişiklikler varsa, yani hayatı çocuğun rutin bir şekilde devam etmiyorsa, rutin dışında bazı şeyler geliştiyse, ne demek rutin dışı? Yeni bir okula başlayacaksa o ay içerisinde, karar verdiğiniz dönem içerisinde yeni bir okula başlayacaksa, bir ev değişikliği planlandıysa, eğer yatak değişikliği, oda değişikliği tam da o dönemde olduysa ya da anne hamileyse ve doğum çok yaklaştıysa, anne ve baba kendi aralarında ve hayat standartlarında bir değişiklik varsa, evde aile üyelerinden biri hastaysa ve zor geçen bir dönem varsa, bu gibi zaman dilimlerinde biz çok fazla tuvalet eğitimine başlamayı önermiyoruz. Çünkü çocuklar bizler gibi psikolojik esnekliğe ve dayanıklılığa sahip olmayabiliyorlar ve birçok değişikliği aynı anda tolere edemeyebiliyorlar. Ne demek bu? Çocuklar zaten bazı durumlarda ayrılma noktasında çok zorlanırlarken ve kaygılanırken biz de onlara diyoruz ki hadi bir sorumluluk daha, hadi bir sorumluluk daha. Ve çocuk bir noktada hayır ben bunların hepsiyle aynı anda baş edemem diye sinyaller vermeye başlıyor. Ve biz bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden öngörüyoruz ve söylüyoruz ki Aynı anda birden fazla değişikliğin olduğu zaman dilimlerinde tuvalet eğitimine başlamayalım. Sizlerden en büyük ricam bu oluyor bu noktada. Doğru zamanı da konuşacak olursak, doğru zamanda şöyle, çocuklar 18 ve 24 ay içerisinde kas gelişimini bir noktada tamamlıyorlar. Ama ben bir parantez açmak istiyorum Ayhan Bey.
Hı hı.
Çok da önemli bir parantez. Her çocuk da biricik ve özel, her aile de biricik ve özel. Bu söylediklerim benim normal standartlarda, normal gelişen çocuklarda ve süreç boyunca bir problem yaşanmadıysa fiziksel olarak, mental olarak, ruhsal olarak. Yani bu 18-24 ay dediğimde her çocuk için 18 ve 24 ay arası olmak durumunda değil. Zaten bunun maksimum 36 aya kadar yolu var ama biz 3 yaşından sonrasını her şey normal seyrederken çok önermiyoruz. 3 yaşına kadar bu süreci tamamlamaları gerektiğini ebeveynlere iletiyoruz. Ama tekrar söylüyorum, her ailede, her çocukta biricik ve özel, bu süreçte sizlere özel ve sizlere özgü. O yüzden söylediğimiz her şey bu programda aslında sadece genel idealize ettiğimiz şeyler.
Peki, doğru olmayan zamandan bahsettiniz, çerçevelendirdiniz. Doğru zaman ne o halde? Ve hani akabinde çocuktaki hazır bulunuşluk sinyalleri neler?
Evet, doğru. Şimdi doğru olmayan zamanı konuştuk. Şimdi biraz da doğru olan zamandan bahsedelim. Az önce de söylediğim gibi 18-24 ay kas gelişimlerini genel olarak tamamladığı bir dönem çocukların. 18-24'ten sonra da işte o 24-36 sürecinde de idrar tutma, mesane kontrolü, bunları beklediğimiz bir süreç çocuklardan. Hatta 24 aylıktan sonra da çocuklar fizyolojik olarak kaka rutinleri oluşmaya başlar. Örnek veriyorum. Bunları takip edebilirsiniz. İşte her sabah kahvaltıdan sonra genel olarak işte hafta 7 gün ama haftanın 5 günü her sabah kahvaltıdan sonra yapıyorsa ya da akşam uyumadan önce yapıyorsa ya da sabah ilk uyanır uyanmaz kakasını yapıyorsa onu bezlerden takip ediyor oluyoruz zaten biz ebeveynler olarak. Bu birinci. İkincisi, geceleri genelde kuruysa, yani sabah uyandığında ya çok azıcık bir çiş varsa bezinde ya da %80 kuru uyanıyorsa bu da bir sinyal. Üçüncüsü, çocuk zaten bazı sinyalleri bize veriyor oluyor. Kaşınıyor sürekli poposu, bezini çekiştiriyor, çıkartmak istiyor, çok utanıyor, koltuk aralarına saklanıyor. Bunlar aslında bize ya bakın ben hazırım, bunun aslında bir problem olduğunun benim için farkındayım, bedenim bu konuda kendini iyi hissetmiyor. Anne ve baba ya da işte bana bakım veren her kimse lütfen beni bu sürece entegre edin diye sinyal veriyor.
Ya da tuvalet merakları oluşuyor. Aa, anne sen nereye gidiyorsun? Orada ne yapıyorsun? Gibi sorular soruyorsa çocuk, biz orada diyoruz ki aa, evet bu çocuk biraz galiba bu sürece hazır. O yüzden başlayalım diye sinyalleri alıyoruz. Burada unutmamamız gereken şeylerden biri de çocuk gerçekten kısa vadeli soru cevaplarımızı algılıyorsa, kısa cümleler kurup bunlara cevap verebiliyorsa, acıktığını söyleyebiliyorsa ya da yemek yemek istediğini, meyve istediğini ya da o ortamda kalkmak istediğini, yani bu gibi cümleler kurabiliyorsa, evet o zaman çişim geldi, kakam geldi, tuvaletim geldi, bir ihtiyacım varı da söyleyebilir gibi yorumlayabiliyoruz. Bunlar da yani alıcı dil ve ifade edici dil de çocukta gerçekten ilk anlamda ileri bir seviyedeyse evet diyoruz, biz bunu da söyleyebilir.
Çok teşekkürler bu cevap için de. Peki bir diğer soruyla devam edelim. Bu tuvalet eğitimi sürecine nasıl hazırlanmalıyız?
Hı hı. Hı hı.
Çocuğumuza güvenli ortam oluşturmak için neler yapabiliriz?
Güvenli ortam aslında bu sürecin en en önemsediğimiz kelimesi güven. Çünkü ilerleyen süreçlerde deneyimlersiniz ya da çevrenizden görür ve duyabilirsiniz. Tuvalet sürecinde kaka bırakma ve çişi bırakma sürecinde gerçekten kritik şey güven. Çocuk tamamen güvendiğinde zaten kakasına ve çişine elveda diyor. O yüzden güvenli ortam yaratmak tamamen bizim elimizde. Bunun için ilk soruda da verdiğim gibi çevremizdeki değişikliklerden birazcık uzak durup rutindeki hayatımıza devam ettiğimiz süreçte bu güvenli ortamı ona sağlayabiliriz. Ama bunun için size tabii ki de birkaç öneride bulunacağım. Gelişimsel olarak ben aslında bu sürece hazırlığın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ne demek gelişimsel olarak? Çocuğun ilk 6 aylık sürecinden itibaren duysal oyunlar oynamak çok kıymetli. Yani el kaslarıyla birlikte kinetik kumla oynamak, çamurlarla oynamak, oyun hamurlarıyla oynamak kas gelişimi için çok önemli. Bir yaş sürecinden sonra da örnek veriyorum, çok basit ve ev rutininde olan bir oyundan örnek vereceğim size. Çamaşırlarınızı katlarken senin, benim, babanın, babaannenin, anneannenin diye katladığımızda bunu sen al git dolabına koy. Aa, bu da bizim odamıza götürebilir misin şeklinde ona geri bildirimler verdiğimizde ha bu benim, bu tişört de babamın, yani oradaki senin benim kavramı oluşmuş olacak ve kişi kendinden olanı aslında fark edecek. Çünkü kakamız ve çişimiz de bize ait birer parçamız ya. Bunu fark etmek için aslında o ilk gelişimsel evrelerde bile oyunlara bunu entegre ediyoruz biz aslında. Bunlarla başlayabiliriz. Bu süreçte banyo ve tuvalette de vakit geçirmeyi öneriyorum.
Örnek veriyorum, bezini değiştirirken rutininizde kendi odasında değiştiriyorsanız tuvalet eğitimine başlamadan birkaç zaman önce banyoda bez değiştirmeye başlayabilirsiniz. Şunu anlamış olacak. Benim aslında tuvaletim banyoya, benim kakam ve çişim banyoya ait. Yani annem ve babam da aslında tuvaletini burada yapıyorlar tuvalette. Ha, o zaman baksana annem de benim artık altımı banyoda değiştiriyor gibi bir sinyal oluşturuyoruz. Yani onun tuvaletle ve banyoyla ilişkisini onun bezini değiştirirken de kademeli bir şekilde verebiliriz. Buradaki ilişkiyi arttırmak, anne babanın arada tuvalete giderken sesli bir şekilde birbirine söylemesi, canım ben lavaboya geçiyorum tuvaletim geldi de deyip gitmesi ya da annenin oğluna ya da kızına oğlum kızım benim tuvaletim geldi 5 dakika sonra yanına gidiyorum ben şimdi tuvalete gidiyorum deyip ayrılması. Yani yetişkinlerin de aslında tuvaleti geldiğinde bunu beyan edip ve tuvalete gittiklerini göstermek de çok kıymetli. Güvenli ortam yaratmak da çok kıymetli. Burada güvenli ortam dediğim şey aslında o tuvaleti de güvenli hale getirmek. Kimileri lazımlık tercih ediyor bu süreçte, kimileri de klozet küçültücüleri tercih ediyor çocuklar için, renkli, desenli. Burada şunu belirtmek istiyorum, yine tekrar ediyorum, her çocuk bireysel, her aile bireysel tabii ki ama lazımlık kullandığınızda tekrar klozete bir geçiş olacak. Yani orası bir iki aşamalı süreç olacak. Bunu da ben önden size belirtmek ve hatırlatmak istiyorum. Eğer çocuğunuz zaten yeni değişikliklere hazırlanmakta zorlanan bir çocuksa tekrar oraya hazırlamak, onu tekrar oraya alıştırmak da sizin için zor ve yorucu olabilir. Burada klozet küçültücüden de yararlanabilirsiniz. Tamamen orada çocuğunuzun verdiği sinyaller doğrultusunda aslında yönelebilirsiniz. Islak ve kuru kavramları bizler için çok önemli. Yine tuvalet sürecine başlamadan önce bu ıslak, bu kuru, aa bezin ıslanmış, çiş yapmışsın gibi geri bildirimler önemli. Ben bu süreçte şeye çok önem veriyorum. Kitaplara, stickerlara, bazı panolara, etkinlik panolarına. Zaten artık teknoloji de o kadar gelişti ki bununla ilgili internet ortamında da bir sürü çıktılar elde edebilirsiniz ya da kitapçılarda şahane kitaplar var artık. Stickerlı kitaplar var, cırt cırtlı kitaplar var, okuma kitapları var. Tuvalet eğitimine başlamadan önce sizlerden ricam en az 2-3 hafta öncesinde kitaplığınızdaki bu kitaplara yer vermeniz, ara ara rutinlerinizde bu kitapları okumanız, kitapları okuduğunuzda da aa bak Ayşe de tuvalet eğitimine başlamış, o da tuvalete gitmiş, Fatma da aslında baksana klozete oturmuş bu kitaptaki gibi şeklindeki geri bildirimler onlara çok iyi gelecektir. Her tuvaletten sonra bir sticker yapıştırabilirsiniz, bir pano hazırlayabilirsiniz tuvaletin arka kapısına ve her tuvaletini yaptıktan sonra o sticker'ı oraya yapıştırabilirsiniz.
Ya da harikasın, bravo gibi sözel pekiştireçler verebilirsiniz. Onu motive edebilirsiniz. Ya da o gün bir anlaşma yapabilirsiniz. Oğlum ya da kızım, bugün tüm çişini kakanı tuvalete yaptığın sürece akşam seninle en sevdiğin keki birlikte yapacağız. Sen bana çırpmama yardım edeceksin diye onun sevdiği ilgi alanları dahilindeki bir şeyleri ona motivasyon unsuru olarak da sürecinize ekleyebilirsiniz.
Çok güzel öneriler geldi.
Evet.
İsterseniz buradan devam edelim. Destekleyici öneriler gibi düşünelim bunları. Başka neler söyleyebilirsiniz destekleyici öneriler olarak sürece?
Çok güzel Ayhan Bey. Burada ben aslında biraz besin önerilerinde de bulunmak istiyorum. Yani posalı besinleri hayatımıza katmak, sebze meyve tüketimini o süreçte sıklaştırmak çok kıymetli. Erikten, kayısıdan mevsimsel olarak hangisi uygunsa, eğer kış mevsimindeysek bunun kurularını da tüketebiliriz. Komposto şeklinde de yapabiliriz. Eğer yaz mevsimindeysek yaş meyvelerden, posalı meyvelerden faydalanabiliriz. Bunlar sindirim sistemi için, oradaki kabızlık olmaması için aslında çok güzel besin takviyeleri olur çocuklarımız için. Su tüketimi inanılmaz önemli ve kıymetli. Su tüketimini hayatımıza dahil etmek. Mümkünse bol zeytinyağlı yemekler o süreçte yapmak. Yani yumurtayı yaparken bile eğer tavada yapacaksanız zeytinyağıyla yapmak. Salatayı yiyorsa çocuğunuz ve seviyorsa bol zeytinyağlı ve limonlu yapmak o süreçte gerçekten onun hazmını kolaylaştıracak ve kabız olmamasını sağlayacak bir şey. Çünkü bu süreçte sizler de eminim deneyimlediniz. İlk günlerde biraz endişe edebiliyorlar kakalarını bırakırken. Çişte daha rahat oluyorlar ama kakalarını bırakırken biraz zorlanıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Besinlerle aslında çaktırmadan takviyelerde bulunuyoruz. Onlar da çünkü süreci kolaylaştıran etmenlerden biri.
Tüm öneriler yerine getirildi ve nihayet o gün geldi.
<laughs> Çattı o gün. <laughs>
Çattı o gün. Nasıl tasvir edersiniz, nasıl tanımlarsınız? O gün hakkında biraz konuşalım.
Ayhan Bey, burada çok kendimden içsel bir örnek vermek istiyorum. İnanın o sürece hazırlanırken ben de kendi oğlumla çok güzel hazırlıklar yaptım, bu söylediğim her şeyi yaptım ama o gün benim için bir türlü gelmedi. Anneleri çok iyi anlıyorum ve kalpten anlıyorum. Biraz tedirgin oluyoruz. Özellikle ilk tecrübemizse eğer, acaba doğru gün bugün mü? Her şey yolunda mı? Acaba ben hazır mıyım? Ya da çalışıyorsak çalışma düzenimiz nasıl? Tatilimiz var mı? Bayram tatilinde miyiz? 9 gün evde miyiz? Ya da izin mi aldık? Hafta sonuna mı denk getirdik? Bu gibi şeyler evet biz anneler için ya da bakım verenler için zor bir süreç ama diyelim ki o gün geldi, çattı ve siz artık karar verdiğiniz gündesiniz. Harika bir uyanma şekli bekliyorum sizden. Bol enerjili bu süreçte aslında sırtınızda en büyük desteğiniz sabır. Bol sabırlı ve bol enerjili bir güne uyanmanızı, mümkünse bezleri bir poşete toplamanızı, evde kalan bezleri. Zaten siz 2-3 haftadır alıştırdınız, kitaplar okudunuz, etkinlikler yaptınız, birlikte tuvalete gittiniz, babayla gitti, sizinle gitti. Söylediğim her şeyi zaten gerçekleştirdiniz. Belki arkadaşlarından örnekler verdiniz.
Alezlerinizi aldınız, yatak koruyucularınızı aldınız. Her şeyiniz hazır bu süreçte. Orada diyoruz ki artık, aa evet oğlum ya da kızım, seninle konuştuğumuz artık tuvalet sürecine bugün başlıyoruz. Hadi bezlerini hep birlikte bir poşete koyalım, koyduk. İhtiyaç sahibi biri olabilir çevrenizde ya da onun bir arkadaşı olabilir. Hala bez sürecine devam eden. Diyoruz ki bunu Ali'ye verelim mi? Onun ihtiyacı olabilir. Ya da onu evin herhangi bir yerine kaldırıyoruz. Yani orada çocuğunuz neyi onaylarsa. Sonrasında da bezi çıkarıyoruz. Burada tırnak içinde şunu belirtmek istiyorum. Mümkünse hem gece hem gündüz aynı anda bırakmak çok daha fizyolojik olarak da psikolojik olarak da sağlıklı. Çünkü mesane dediğimiz şey gündüz sık, gece bırak. Nasıl olsa altında bez var. Gündüz sık, sonra gece tekrar bırak. Böyle olduğunda gerçekten mesanenin de kafası karışıyor. Sıkacak mıydım, bırakacak mıydım, sıkacak mıydım, bırakacak mıydım şeklinde. O yüzden evet, gece bırakmak biraz zor olabilir, o süreç sizi yorabilir, gece sık sık uyanmak belki de kontrol etmek, gece gerekirse tuvalete götürmek zor olabilir. Nacizane önerim burada. Yine dediğim gibi hiçbir şey kesin, net ve böyle olmak zorunda değil ama hem gece hem gündüz aynı anda bırakırsanız süreç çocuğunuz için de sizin için de aslında çok daha gelişimsel olarak sağlıklı olabilir. Sabırlı bir şekilde bezleri yolladıktan sonra sürece başlıyoruz. İlk tuvaletini oturtuyoruz. Hadi şimdi yapabilirsin çişini, sana güveniyorum. Elinden tutuyoruz, destek oluyoruz. Yapmadı. Önemli değil. Tekrar kilodunu, boxer'ını neyse giydiriyoruz, iç çamaşırını. Sonrasında rutinimize devam ediyoruz. Ara ara soruyoruz ama çok bunaltmadan, çok sıkmadan ve tuvaletin bizim için çok önemli bir unsur olduğunu belirtmeden. Ara ara gün içinde yarım saatte bir, belki bir saatte bir yokluyoruz. Sonra bunu 1 saat, 2 saat şeklinde arttırabiliriz. Ona destek olmak, elinden tutmak, arada da motive etmek çok kıymetli.
Muhteşemdi tüm öneriler, tasvir ve o günle ilişkin yapılacaklar konusunda bence çok faydalı şeyler söylediniz. Peki son bir soruyla kapatalım. Son yıllarda tuvalet iletişimi sıklıkla duyduğumuz bir kavram. Biraz bundan bahsedelim isterseniz.
Evet. Tuvalet iletişimi Ayhan Bey, tuvalet eğitiminden çok farklı bir süreç. Biz ne dedik az önce? Tuvalet eğitimi için 18-24 ay sonrası kritik süreç diye. Bu tuvalet iletişiminde de 0-18. Yani çok daha başta, çok daha bebek, yani o ilk bebeklik günlerinden itibaren olan bir süreç. Nasıl çocuğumuzun bazı ihtiyaçları varsa, emmek, beslenmek, çiş yapmak, kucaklanmak, uyumak gibi aslında tuvalet de aslında onlar için çok kıymetli bir yerde. Ve bebeklikten itibaren de biz içgüdüsel olarak kendimizi kirletmemeye eğilimli bir şekilde dünyaya geliyoruz.
Kendimizi kirletmek istemiyoruz. Bebeklerde de belki fark edersiniz kendi çocuklarınızdan. İlk günlerde bezinizi açarız, bebeğin bezini. Ah, birden çiş ya da kaka yapmaya başlar. Oradaki hava dalgasıyla, ah ben rahatladım şu an çişimi yapabilirim der. Aslında onu tutuyordur belli bir süre. Belli bir süredir onu tutuyordur zaten ve birden bez açıldığında rahatlar ve çişini ya da kakasını yapar. Tuvalet iletişimi diyor ki sinyaller çok önemli. Nasıl bebeğimiz acıktığında belli sinyaller veriyorsa, nasıl huzursuz olduğunda, kendini iyi hissetmediğinde belli sinyaller veriyorsa, ağlıyorsa, çeşitli jest ve mimikleriyle bunu size aktarıyorsa ve siz onu anlıyorsanız, tuvaleti de aslında anlayabilirsiniz onun sinyallerini takip ederek diyor. Tuvalet iletişimindeki önemli nokta şu. Bebeğin sinyalini anlamaya çalışmak, bu hemen olmuyor, birkaç hafta sürebiliyor. Yüz ifadesinden, kızarmasından, bazen kendini sıkmasından, bazen dalıp gitmesinden. Bunu takip ettiğinizde aslında ha galiba şu an çişini yapıyor ya da kakasını yapıyor dediğiniz anda hiç ona zaman vermeden bezini çıkartıp uygun bir yere götürüp, onun pozisyonları var, şekilleri var, bunun bir kitabı var, İnternet ortamında da çeşitli pozisyon şekilleri var. Uygun pozisyona getirip bebeğinizi bir lavaboya ya da başka bir yere onun çişini ya da kakasını yapmasını sağlayabiliyorsunuz. İlk etapta beklememizi öneriyorlar. Diyorlar ki tuvalet iletişiminde lütfen birazcık bebeğinize zaman tanıyın, o havayı solusun, biraz bekleyin. Sonrasında çişini kendiliğinden yapmaya başlayacak. Lütfen sabırla bu süreci geçirin diyorlar. Buradaki amaç asla tuvalet eğitimi vermek değil. Buradaki amaç oğlum ya da kızım, bebeğim, ben aslında senin yanındayım, senin tüm sinyallerini takip ediyorum ve nasıl acıktıysan, huzursuz olduysan, sinyalini anlayıp seni besliyorsam ya da kucağıma alıyorsam, tuvaletin geldiğinde de o sinyali alıyorum ve sana destek oluyorum. Yani şefkatli bir şekilde ebeveyn ilişkisini geliştirmek buradaki en önemli amaç. Tuvalet iletişimi de son yıllarda bu anlamda çok popüler olan, çok önerilen bir yaklaşım. Eğer uygulamak isteyen ebeveynlerimiz olursa bu konuyla ilgili çeşitli araştırmalar, çeşitli kitaplar okuyarak da hakim olabilirler.
Belki buna ilişkin kitaplar, kaynakları da alta link olarak da bırakabiliriz.
Süper olur, süper olur.
Çok teşekkürler Fatma. Gerçekten aileler için çok zaruri bilgiler verdin. Eminim bu bilgiler sayesinde bu süreci çok daha kolay atlatacaklardır. Hatta keyfini çıkaracaklardır.
Umarım.
Muhteşemdi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler Ayhan Bey. Bir sonraki programda başka bir konuyla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.